Herkese selam arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte DaFuq Boom'un kanalından Skibidi Tuvalet e, yirmiye kadar izleyeceğiz bugün.
yirminci bölüme kadar izleyeceğiz.
Devamını sonra izleriz. Ege, demek istediğim bir şey var mı? Arkadaşlar bu arada yanında Ege de var.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Buradan söylemek de isterim. Videoya başlayalım bence. Boş muhabbet olursa zaten sıkılabiliyor çünkü.
Evet, sıkılabiliyorlar. Başlat, başlıyorum ben.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım.
Başlattım. Ana, tuvaletin içinden adam çıktı lan.
Biliyorsunuz biraz var, o yüzden bildiğimiz şeyler
Evet, biliyorduk. Aşağıya indik. Asansör var. Bu arada Ege, ilk video hakkında ne düşünüyorsun?
zaten İlk videoya gel bir. İlk video bence daha hiçbir anlam yok. İlk görenler için bence bayağı saçma gelecek.
Evet, şöyle tekrar izleyelim arkadaşlar. Böyle tuvalete giriyorsunuz, içinden adam çıkıyor. Evet Egeciğim.
Diğer videoya geçebiliriz. Şimdi diğer videonun başlığında altta iki tane dans eden adam var. Bir tane kaslı adamın fotoğrafı var. Başlayalım.
Başladık. Asansörün içinden tuvaletler çıktı. İçinde adamlar var tuvaletin. Kadın çıktı lan. Ana, kadın öldü. Bu video hakkında ne düşünüyorsun?
Yine bence sen de fikirlerini sor. Bence yine saçma, yani daha çok saçma olmuş. Böyle saçma seri yaratırken fazla izlendiğini görünce bence DaFuq Boom daha çok atmaya başladı.
Bence de yani üç nokta bir milyon like almış bu yani. Değil mi arkadaşlar?
Hadi o zaman diğer
Asansörün içinden tuvalet çıkıyor. Diğer videoya. Arkadaşlar durdurun videoyu, durdurun. Bakın dev tuvaletin altında bir tane ufak adam var, biliyor musunuz? Onun adı G-Man. Onun adı G-Man. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz, kocaman olacak. İzleyelim. Bakın altına kattı G-Man'e. Götürüyor. Evet.
ben burada benim bir fikrim yok ama senin fikrini alabiliriz.
Burada insanlar böyle savaş içinde, yani güzel bir konsept olmuş da arkadaşlar şu anki nerede durdurduğumu görüyorsunuz. Bu ne? Neyse. Bir sonrakine geçelim. Burada insanlar vardı. İnsanlar neden tuvalete oturuyor?
Kanka bence şey yapalım. İlk bu seride yirmiye kadar izleyelim. Benim çok vaktim yok. Sonra detayları, fikirleri açıklarız.
Evet, yirmiye kadar izleyelim. O değil de neden burada insanlar tuvalete oturuyor dördüncü bölümde?
Evet abi.
Bakalım izle. Aha, ufak bir tuvalet çıktı kapıdan.
Bir de insanlar...
O değil de insanlar da tuvalete dönüşmüş. Arkadaki yaşlı amcaya bakın.
Evet.
Daha çok izleyelim. Aha, babaları geldi. Ufak ufak tuvaletler de var.
Bu askerler galiba şu tuvaletlere karşı çıkmaya çalışıyor. Ama gittikçe sayıları artıyor ve teknolojileri de artıyor.
Çok doğru Ege, ben de senin yerine katılıyorum. Ve bir sonraki videoya geçelim. Burada insanlar savaş kurmuş Skibidi tuvaletle. Aa, teknolojileri gelişmiş Skibidi tuvaletlerin. Artık uçuyorlar. Ve ağızlarından Skibidi tuvaletler çıkıyor.
Ve altıncı bölümde C J Skibidi tuvaleti görüyoruz.
Evet. Bekle. Evet. O değil de burada neden Wednesday şarkısı çalıyordu az önce? Neyse. Dom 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 yes yes yes. O değil de videonun başında insanlar burada oynuyordu. İz Bölüm yedide.
Hızlı hızlı geçelim, benim on dakika, dakikam kaldı arkadaşlar. Okul başladı, bu yüzden çok video atamamaya başlayacağız. Kısa videolar atıyoruz baya baya.
Evet. Akşamları atabileceğiz artık. Aha, ufak bir tane tuvalet geliyor. Aha, etrafımızda tuvaletler sardı. Uy, G-Man işte. G-Man burada geliyor arkadaşlar. Hatırlıyorsanız üçüncü bölümde G-Man'i yok etmişti tuvaletler. O da tuvalete dönüştü ve burada. Babaları oldu.
Fikirler sonra. Fikirler sonra sekiz.
Tamam.
sekizde görüyoruz ki insanlar başa çıkamadığı için kameramanları tutmuşlar.
Yani robotları tutmuşlar diyelim.
Evet. Mobese kafaları.
İzleyelim. Şimdi tuvaletler diğer taraftan geliyorlar, savaşacaklar. Bakalım. Aha, buradan bir tane Skibidi tuvalet geliyor. Ayrıca biz de kameramanız.
Evet.
Diğer bölüm. Aha, Skibidi tuvalet heykeli var burada. Aha, Skibidi tuvaletler bizi gördü. Aha, sifonunu çektik bunun. O kaçıyor, onun da sifonunu çektik. Hey, buraya kameraman şeyi yaptık. Orada da kameraman var. Ana kaçıyor kaçıyor, gördünüz mü kaçıyor. Ana tuvaletler geliyor. Kaç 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 kaç. Diğer bölüm. Burada bu ne, kilise mi burası?
Bu
Ana melek gibi de tuvalet geldi.
ben burayı yeni Hatırlamıyorum, bayağı ay oldu.
Melek gibi de tuvalet geldi. Aha, kameramanlar onun sifonunu çekmeye gidiyor. Aa, birini yedi. Bizi gördü, bize geliyordu, tam o sırada öldüler.
Kanka bir şey fark ettiniz mi? Bir tane kameramanın kafası siyah.
Bakalım tekrardan bir bak.
İlerleyen bölümlerde bir şey gelebilir.
Bakın ben tekrardan bir izleyeceğim, merak ettim çünkü Ege ne yapmış bakalım.
Orada sifon çektikten sonra live basıyor bak. O değişik.
Aa, hakikaten. Hakikaten birininki siyah, birininki beyaz.
Evet.
Diğer bölüm.
Burada daha bir şey
Uy, iki kafalı.
geldi.
İki kafalı.
Ordu getirmişler. Ordu getirmişler.
Ee, oha arkada.
Aa.
Aha, biz bunun videosunu çekmiştik hatırlıyorsanız.
Evet. Evet, bu videoyu izlemiş.
Arkadaşlar burada evet, e, bu aynı bölümmüş, pardon. Burada gibi tuvaletler savaşıyor. Aha, bizimki
Large kameraman bizi kurtardı.
bizimki
Ve Boss G-Man geldi. Ve Boss G-Man upgrade aldığını görüyoruz.
large Aa, upgrade halini görmüyoruz ki diyecekken gözünden lazer atıyor.
Evet.
Aa, bizi patlattı. Diğer bölüm. Artık spider ya spider kameralar inşa etmişiz. Aa, üstüne adam atlıyor, patlatıyor arkadaşlar. Öldürüyorlar. Öldürüyorlar mı? Öldürün. Öldürdüler aynen arkadaşlar. Aa, biri üstümüze geliyor. Diğer bölüm. Artık burada biz ordu kurmaya başlamışız. Skibidi tuvaletlerin dedesi geldi karşımıza.
Burada kahveye giden şişkin tuvalet.
Evet. Aha, arkadan kocaman bir tuvalet geliyor. Diğer bölüm.
Evet.
Diğer bölüme geçelim. Burada oynayan bir tane kameraman var. Aa, bomba kurmuşuz, patlattık. Aa, geldi arka, itti bizi aşağıya gibi tuvalet. Dalıyor. Diğer bölüm. Aha, artık onların tuvaletinin içine kamera yerleştirdik. Bakıyoruz.
Evet. O kanka benim Upgrade almamış hali.
O değil de burada neden kedi var?
Kanka gördün mü Şikili şey Profesör Şikili Tuvalet'in daha Şikili Tuvalet şeyi tuvaleti siyah değil, bir de arkasından kol çıkmamış.
Evet, çünkü bu da upgrade hali değil. Kendisini upgrade ediyor. O değil de burada kedi tuvalet var. Neyse.
Evet.
Aa, saldırdı bize. Aa, geliyor Spider. Diğer bölüm. Aa, burada. Aha, G-Man bu. Bütün herkese bir şeyler söylüyor. Butona bastılar. Aa, öldürdük, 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 öldü, öldürmedik, öldük, öldük, öldük.
Upgrade
Bye bye sana.
Hadi.
Diğer bölüm. Aa, burada heykel yıkılmış gördüğünüz gibi.
Tuvalet geldi.
Asker tuvalet geldi aynen.
Aa, ben bu adamı hatırlıyorum. Ben bu bölümü hatırlıyorum.
Aa, Titan kameraman geliyor.
Biz bunu videosunu bile çektik. Trippy iş gibi tuvalette savaşırken.
Evet. Bak bu da upgrade olmamış hali. Diğer bölüm.
Bir, iki, üç diğer.
Aa, biz bu bölümü çektik işte.
Evet, biz bu bölümü çektik. Bak, ilk başta son çekiyor. Ondan sonra sansürde
Hadi hadi hadi. Bu bölümü çektik biz. Yak bakayım çocuğum öldü. Bay bay. Diğer bölüme geçelim.
son bölüm.
Burada bir şeyler falan patlıyor. Aha, G-Man.
Burada bakın
Aa, artık upgrade olmuş bizimki. Bak kalkanı geldi. Saldırdı. Kalkanı yok oldu. Hadi be oğlum.
Evet, yanlar, yanlar çok şey atamıyor. Uçurma atamıyor.
Diğer bölüm.
Kanka bitirelim burada.
Burada sorguya çektik. yirmi beşinci bölüme gidelim. Burada sorguya çekmişiz. Altta da zincir var. G-Man'i gördün mü diyoruz. O bilmiyorum diyor işte. Tamam diyor. Aa,
Kanka okul olduğu için gideceğim.
ne oluyor pat?
O yüzden bu videoyu burada bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay gençler, çocuklar. Artık kim izliyorsa bizi görüşürüz. Ege bay bay de.
Devamının gelmesini, devamının gelmesini istiyorsanız en az beş like bir de on abone istiyorum.
beş like değil oğlum. altı like. Pardon, on like, on like. on like gel on on like gelince devamı.
on like,
Yani yirmi birde kaldık.
altı abone, on like, altı abone, üç yorum.
Evet.
Allah'ın hakkı üç.
Evet. Görüşürüz. Bay bay.